Merhaba, hoş bulduk. İyiyim, çok teşekkürler. Her şey çok yolunda. Ece Çiftçi, on beş Kasım bin dokuz yüz doksan üç İstanbul doğumlu bir sosyal girişimcidir. on dört yıldır, on dört yaşından beri sosyal girişimcilikle, sivil toplumla, gönüllülükle buluşmasıyla ve çocuklarla çalışan genç bir sosyal girişimcidir. Aynı zamanda ben kendimi tanımlarken seri sosyal girişimci olarak da tanımlıyorum. Çünkü Sosyal Ben Vakfı, Sosyal Ben Store, Sosyal Ben Akademi'nin yanında bir de Gençlik Kooperatifi ismini verdiğimiz yeni bir girişimin de liderliğini ve kuruculuğunu yürütüyorum. Sosyal girişimcilik aslında biz bunu tanımlarken ve kodlarken birincisi ülkesel bazda ve kültürel bazda yorumlamak bunu çok önemli. Yani her kavramın belli bir anlamı tabii ki var ve evren olarak geçerli olan ama biz buna nasıl bir bakış açısıyla ve perspektifle yaklaştığımızda bu kavrama oluşturduğumuz hareketler silsilemizi oluşturuyor. Ama sosyal girişimcilik e, karını toplumsal faydadan e, alan e, girişim yapılarının aslında sosyal hali demek. Sosyal girişimler tıpkı bir girişimcilik ekonomideki gibi e, kar güdebilirler. Fakat güttükleri kar, öngördükleri kar toplumsal faydaya yöneliktir ve eğer içeride bir sürdürülebilirlik mekanizması varsa e, elde ettikleri geliri yine o benimsedikleri toplumsal fayda için yatırırlar. E, Aslında e, balık tutmayı öğrettiğimiz yapılardır bunlar. Balığı vermeden önce. E, Dolayısıyla da üçüncü sektör dediğimiz sivil toplumun e, aslında en sürdürülebilir mekanizmalarından bir tanesi olarak ben e, bu süreci tanımlıyorum. Bireysel çabalar bir kere bence çok kıymetli. Şu anlamda çok kıymetli. Çünkü bizi topyekün hareketlere götüren şeyler aslında o bireysel kıvılcımlar. Ve bu bireysel kıvılcımların ülkemizde, dünyada birçok pozitif değişime şahitlik ettiğini görüyoruz. Ben birazcık bunu kendi alanım üstünden örnek vermek istiyorum ve küresel ölçekte örnek vermek istiyorum. Örneğin şu an hepimizin konuştuğu bir iklim krizi var ve bu iklim krizinin aslında en bence kıymetli temsilcilerinden bir tanesi Greta. Sosyal mecraları, sosyal mecra platformlarını aslında bu sürecin bize ne kadar kritik olduğu ve herkesi aksiyona davet ettiği harika bir video çekti. Dolayısıyla da şu an baktığımızda bu gündem olmasından ve artık alarm veriyor olmasından ötürü dünyanın birçok ülkenin, birçok şirket yöneticisinin ve artık vatandaşların da gündeminde. Dolayısıyla ben bu bireysel e, hareketlerin e, toplumsal dönüşümlerdeki en önemli yegane yapı taşlarından olduğunu düşünüyorum. Bu hareketler neleri değiştirir? Bir, toplumlara ilham verir. İkincisi, var olan sorunları çözebilmek adına vatandaşlara ve bu sözcü kimse, eğer bu bireysel motivasyonu yürüten kimse, onun akranlarına e, cesaret verir. Zamanda harekete geçmek ve birlikte adım atmaya yönelik. E, ve uzun vadede de e, o toplumsal sorunun, o toplumsal motivasyonun e, aslında kar topu etkisiyle ya çözülmesine ya da pozitif bir anlamda bir bireysel motivasyon varsa da bunun dalga dalga ötekilerine yayılmasına sebep olur. Dolayısıyla ben bu bireysel motivasyonlarda, bireysel hareketlerde her zaman e, biz böyle kıvılcımı, meşaleyi yakanız. Fakat o meşalenin arkasından gelenler yoksa bir süre sonra bizim de meşalelerimiz sönebiliyor. E, o yüzden bireysel bir motivasyon ama toplumsal dönüşümlere e, konuşan, toplumsal dönüşümlere etki eden hareketler olarak ben bunu adlandırıyorum. Ki tarihte de baktığımızda, e, bugünümüze de baktığımızda hem toplumsal süreçlerde hem topluma liderlik edenlere baktığımızda aslında bunu görüyoruz. E, burada da en önemli şeylerden bir tanesi o bireysel harekete meşale tutanların e, motivasyonlarının dışarıdan değil içeriden geliyor olması. E, içeriden gelen motivasyonla e, aslında e, motivasyon düşüklükleri e, ya da bu vazgeçmeler, galiba bu sefer olmayacak dediğimiz şeyleri törpülemiş de oluyoruz. E, o yüzden ben toplumsal dönüşümlerde e, ona liderlik eden, e, bireysel olarak başlayan ama toplum kahramanları olanları e, hayranlıkla e, takip ediyorum. E, çünkü onlar aslında hem toplumun hem de yapmak istediğimiz dönüşümün, yaratmak istediğimiz toplumsal faydanın çok değerli yansımaları, çok değerli kaynakları olarak görüyorum. <laughs> Benim mottom e, hayallerime dünya inandı. E, ve tüm bu söylediklerimle birlikte e, aslında ben on dört yaşında saha çalışmalarına başladım. on dört yaşından beri sahada profesyonel gönüllü olarak hayatımı devam ettirmek istediğime karar verdim. Dünya benim hayallerime inanırken de e, ben bunu anlatmaktan, insanları ikna etmekten, toplumsal fayda, profesyonel gönüllü olmanın ve sosyal girişimciliğin ne kadar önemli olduğunu anlatarak işe başladım. Tabii e, bunun yanında da Kurduğum yapının, sosyal girişim yapılarının ne kadar sürdürülebilir olduğunu, hem insan kaynağı anlamında hem fon kaynağı anlamında bunları anlatmaktan, sahada yaratılan, hedef grup üzerinde yaratılan sosyal etkiyi anlatmaktan hiç vazgeçmedim. Ve bunu yaparken de her zaman yaptığım, bütün sosyal girişimcilere de tavsiye ettiğim ve önerdiğim üç şey oldu. Bir tanesi, savunduğumuz alanı aynı düzeyde eleştirebiliyorsak bu bize büyük resmi görmemizi sağlıyor. İkincisi, başarıyla başarısızlığı el ele tutuşturduğumuz zaman e, aslında başarıyı ne kadar kutluyorsak başarısız olduğumuz kutlamayı bize öğretiyor. Dolayısıyla o belli e, sosyal girişimcilerin vazgeçme aşamasındaki yerleri törpülüyoruz biraz daha, o sivri köşeleri. Ve üç, her zaman dünyayı takip etmek. İyi örnekler nasıl çalışıyor? Yeni modeller nasıl olmuş? Tabii ben bunu yaparken de her zaman bir hikayemin gücü, yani on dört yaşında bu işte biraz önce bahsettiğim gibi bir kişinin hayaliyken şu an yüzlerce ve binlerce kişinin ortak hayal için bunu veriyor olmasını, hem de bu işin sürdürülebilirliği sayesinde e, önce G yirmide Türkiye'yi temsil ettim. Genç Kadınlar Komitesi'nde Almanya'da. E, ardından e, Amerika Dışişleri Bakanlığı'nın dünyadan on kişiye verdikleri Gelecek Vadeden Genç Liderler yarışmasında, ödül programında dünyadaki ilk ona girdim ve ödülü alan ilk Türk oldum. Ardından Avrupa Parlamentosu Sürdürülebilir Sivil Toplum adına bizi konuşmacı olarak davet etti ve Sosyal Ben modelini orada anlattım. Ve sonrasında da perspektifimize iş dünyası dahil oldu. Belli yayın gruplarının otuz yaş altı, kırk yaş altı en başarılı iş insanları listesine girdik ve şu anda da yüz otuz beş lider arasından seçilen e, sürdürülebilirlik liderlerde, liderler listesinde yirmi üçüncü sırada yer alıyoruz. E, ve dolayısıyla da insan önce kendi kendisi inandığı zaman, kendi hayat felsefesi, kendi yapmak istediği, hayata geçirmek istediği girişime kendi inandığı zaman, ben de bu on dört yıllık yolculuğumda gördüm ki gerçekten dünyada inanıyormuş. Ee, Dolayısıyla aslında siz kendi hikayenize ve hayallerinize inandığınız zaman gerçekten dünyada buna hazır. Sosyal Ben Vakfı, şimdi bu kadar hayallerimizden ve bunu dünyaya anlatmaktan bahsederken ben biraz size Sosyal Ben'den bahsetmek istiyorum.
Kesildi mi tekrar?
Hayır hayır, devam edebilirsiniz.
Heh, tamam, tamam. Ee, bu kadar hayalden ve e, bunu dünyaya anlatmaktan bahsederken e, ben sizlere e, birazcık da Sosyal Ben modelinden bahsetmek istiyorum. E, Sosyal Ben Vakfı bir sosyal girişim modeli. E, bünyesinde bir tane iktisadi işletmesiyle birlikte aslında e, faydasının sahada yarattığı, çocuklara ve gençlere yarattığı faydanın yüzde seksenini bağış ve sponsorluk olmadan içeride kurduğu e, sürdürülebilirlik modeliyle sağlıyor. Peki biz ne yapıyoruz? Biz Sosyal Ben Vakfı olarak e, taşımalı eğitimdeki çocukların yeteneklerini keşfetmeleri, geliştirmeleri ve sonrasında da yönlendirmeleri için atölye ve eğitim çalışmaları yürütüyoruz. Ve bu anlamda da yetenek bazlı çocukların bir kariyer planlaması olması için aslında onlara yolculuklarına destek sağlıyoruz ve onlarla birlikte bu yolda ilerliyoruz. Ve bunu yaparken de sekiz tane temel atölye çalışmamız var. Tabii buraya kadar sivil toplum örgütü olarak çalışıyoruz. Fakat farklılaştığımız yerlerden en temeli ve bizi sosyal girişim yapan yerlerden bir tanesi bahsettiğim iktisadi işletmelerimiz. Çünkü çocuklarımıza hem Türkiye'de yetmiş bir ilde on bir topluluğumuzla ve yüz seksen iki gönüllümüzle ulaşırken bunu aynı zamanda bahsettiğim gibi uluslararası alanda da on bir ülkeye taşıdık. Dolayısıyla bunu yaparken de en önem verdiğimiz şeylerden bir tanesi tabii ki sürdürülebilirlik. Bu bir insan kaynağı anlamındaki sürdürülebilirlik. İkincisi de fon anlamındaki sürdürülebilirlik. Ee, ve biz bu anlamda e, işte bir sosyal girişim modeliyiz. E, bünyemizde Sosyal Ben Store isminde bir iyiliğe açılan mağaza var. Biz burada üretim yapıyoruz. Yani aksesuar, hediyelik eşya ve kırtasiye alanlarındaki ürünleri e, gönüllerimizle tasarlayarak satışa sunuyoruz. E, dolayısıyla Sosyal Ben Store karının yüzde otuz beşini Sosyal Ben Vakfı veriyor. Birinci modelimiz bu. İkinci modelimiz Sosyal Ben Akademi. E, fark ettik ki e, dünyadan biz sorumluyuz derken gönüllülük öğretilen bir sorumluluk olması gerekiyor ki bu sürdürülebilir bir yapı olsun. E, ve bu anlamda da eğitim kurumlarına, kurumsal firmalara ve kamu kurumlarına danışmanlık verdiğimiz hem gönüllülük kurumlarında hem de sosyal girişimcilik yolculuklarında danışmanlık verdiğimiz yapımız var. Sosyal Ben Akademi de kârı yüzde kırk beşini Sosyal Ben Vakfı'na koyuyor. Yani üretim ve hizmet çalıştığı süre biz bağış ve sponsorluktan bağımsız olarak çocuğa, gence, bize gönül veren gence devamlı fayda sözünü veriyoruz. Dolayısıyla da burayı bir sosyal yapıların olduğu bir holding sistemi gibi de düşünebilirsiniz. Vakıf en, en tepede ve altında store ve akademi olmak üzere üretim, hizmet ve toplum alanları birlikte çalışıyor.
Evet, şimdi ben e, bütün bu tabii sosyal ben e, vakfı yolculuğumda da e, fark ettiğim en temel şeylerden bir tanesi şuydu. Sosyal girişimcilik ve sivil toplum bir kariyer olarak planlanmalı ki bizim sahada yarattığımız ve çalıştığımız hedef gruplara sunduğumuz fayda bir profesyonel olsun, iki sürdürülebilir olsun. Dolayısıyla da bunun için alanda uzmanlara ihtiyacımız var. Ve ben e, bu noktada da her zaman sosyal girişimciliğin bir kariyer olarak planlanması gerektiğini e, savunuyorum. Savunmaya da devam edeceğim. Ve elbette bir sosyal girişimcilik bir kariyer olabilir. Nasıl olur? Bir, bir sosyal girişimde profesyonel olarak çalışabilirsiniz. İkincisi, sizin bir sosyal girişiminiz varsa burada tabii ki öncülük ve liderlik yapabilirsiniz. Üçüncüsü, e, bu alanda çalışan sivil toplum örgütlerinde uzmanlık şapkanız doğrultusunda destek verebilirsiniz yine profesyonel olarak. Yani şunu her zaman düşünmek lazım. Üçüncü sektör dediğimiz sivil toplumun ve sosyal girişimciliğin olduğu alanda siz eğer bir işletme mezunuysanız buradaki yapının ilerleyebilmesi için, faydayı düzenli kılabiliyor olması için sizin işletme şapkanıza zaten hem kurumun ihtiyacı var hem de sizin uzmanlık alanınıza ihtiyacımız var. Bu bir. İkincisi, sosyal bilimler çıkışlıysanız kesinlikle o toplumsal okuma gözlüğünüze bizim ihtiyacımız var. Yani bir sosyoloji, bir psikoloji, bir antropoloji, bir felsefe grubundaysanız kesinlikle o toplumdaki sorunu çözüm önerisine götürmek için sizlerin toplumsal hafızanıza bizim burada ihtiyacımız var. Bir başka alanda eğer mühendislik alanlarından birindeyseniz ve özellikle de sivil toplumda uzmanlık, uzmanlaşmak, bunu bir daha, ee, özellikle e, mühendislik alanlarından birindeyseniz sivil toplum veya sosyal girişimcilikte de uzmanlaşabilirsiniz. Çünkü sosyal girişimcilikte biz faydayı ortaya koyarken bazen bir prototip oluşturmamız gerekebiliyor. Bazen bir mühendis açısıyla sistemler zinciri oluşturmamız gerekebiliyor. Dolayısıyla benim üçüncü sektörde en çok sevdiğim şeylerden birisi aslında bütün e, uzmanlık alanlarının, bütün meslek gruplarının baharat çeşnisi. Yani siz burada o bütün e, şapkalarınızla burada kendi alanınızı e, uygulamaya geçirebilirsiniz hem de toplumsal fayda için. E, tüm bunun yanında tabii ki bir sosyal girişim yolculuğunuz da olabilir. Yani bunu da yapabilirsiniz. Bunun için benim bütün sosyal girişimcilere kendi yolculuğum nezdinde önerdiğim bir, çalışmak istediğim hedef grubu çok iyi belirlemeniz. Kimlere fayda sağlamak istediğinizi. İki, bu faydayı nasıl sağlamak istiyorsunuz? Operasyonel anlamda mı? Kaynak geliştirme anlamında mı? Bunun tanıtımı ve bilinçlendirilmesi anlamında mı? Vesaire vesaire gibi.
E, dolayısıyla bunları da belirledikten sonra mutlaka bir sosyal girişim veya bir sivil toplum örgütünde staj yapmanız ve sonrasında da aksiyona geçmeniz, yani bunu profesyonel kimliğinizle hayata geçirmeniz. Dolayısıyla dünyada biz bunun örneklerini görüyoruz. Sosyal girişimcilerin bir kariyer olarak e, dünyayı değiştirmek, güzel için yaptıklarını özellikle Amerika, Kanada ve e, Almanya'da çok güzel örnekler var. Hindistan'da çok güzel örnekler var. E, dolayısıyla da Türkiye'de de bu anlamda çok güzel girişimler başladı. E, artık sosyal girişimcilik daha çok konuşulan, gençlerin özellikle de Z kuşağının tamamen gündeminde olan bir konu. E, o yüzden ben e, ilerleyen zamanlarda heyecanla e, yeni nesil sosyal girişimcilerle buluşmayı bekliyorum. Tabii tüm bu süreçlerin yanında e, biz Sosyal Ben Vakfı olarak yedi yıldır profesyonel olarak on dört e, benim kendi kişisel yolculuğum ve gönüllülerimizle aslında bu aileyi büyütürken tabii ki e, sizin destekleriniz olmadan e, yedi yaşında şu an Sosyal Ben bu çocuğu büyütemeyiz. Dolayısıyla Sosyal Ben'in her döneminde her zaman ona e, gönül verenlere ihtiyacı var. Eğer siz de e, bu hikayenin bir parçası olmak istiyorsanız, Sosyal Ben Vakfı'nda, akademisinde veya storunda yer almak istiyorsanız sosyal medya mecralarımızdan bize ulaşabilirsiniz. Geri bildirimlerinizi, fikirlerinizi, önerilerinizi paylaşabilirsiniz. Veya bir fikrim var ama nereden başlayacağımı bilmiyorum diyorsanız tam doğru adresin kapısını çalıyorsunuz. İşte o yüzden de bir taraftan buradayız. Dolayısıyla heyecanla size desteklerini bekliyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Siz de çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.